Marlene'nin söyledikleri, aşı bulmanın ne kadar karmaşık ve riskli olduğunu gözler önüne seriyor. Bu da, karakterler arasında güven sorunlarını iyice artırıyor. Karantina bölgelerine yapılan bombardıman, hastalığın yayılmasını engellemeye çalışırken insanların hayatını tehlikeye atıyor. Bu durum, hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırıyor. Karakterler, şehir merkezindeki yıkım ve tehlikelerle yüzleşerek hayatta kalma içgüdülerini tetikleyen bir senaryo yaşıyor. Bu, hikayenin gerilim seviyesini katlıyor. Karakterler arasında sürekli bir iletişim ve teşvik mevcut. Bu durum, birlikte hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Tehlikeli durumlarla yüzleşmeleri, dikkatli olmalarını şart koşuyor. Özellikle aşağıya bakmamaları konusunda sık sık uyarılar yapılıyor. Göründüğü kadar basit olmayan bu yolculuk, karakterlerin dayanışmasını ve cesaretlerini test ediyor. Hayatta kalmak için birlikte hareket etmeye çabalıyorlar.